Gün bir. Bugün yeryüzü kaynaklarının zenginliklerini yer altına indiremediğimizden nasıl verimli kullanırız onu düşünmeye başladım. ellinci gün. Elimde bir kroki var. Tamam, hadi başlayalım. Adına çekirdek diyorum. Kendisinin amacı havayı birkaç kilometre ötelere kadar temizlemek. Fakat tek bir sorun var. Çok ısınıyor ve soğutucu fanlar işe yaramıyor. Ee, herkes bana güveniyor. Bu işi bırakamam. Yüzüncü gün. Bugün başaracağım işte. Isınma sorununu kökten hallettim diyebilirim. Çekirdeği bir deniz üssü tesisine kurdum. Her türlü eksiği giderilmiş görünüyor. Hadi deneyelim. Aha, başardım. Bu bir devrim. Harika. Ha? Ne? Kahretsin. Yanına gidip kapatmalıyım.